Gazze'ye düzenlediği saldırılara dünyanın birçok köşesinden de bireysel tepkiler geliyor. İstanbul'da yaşayan şair Ferda Boz Güneri de İsrail zulmüne karşı sesini yükseltenlerden. Ben Müslümanım şiiriyle yüreklere dokunan Güneri, Filistin'e destek çağrısı da yaptı.
Şehitliği biz şerbet diye içeriz. Hak'tan geldiğimizi bilir, yine Hak'ka gideriz. Çünkü bizler ölmeyiz, dirileriz. Bir ölüp bin dirilenleriz.
İsrail zulmü altındaki Filistinlilerin sesi olmak için kalemini eline aldı. Yüreğinden geçenleri satırlara aktardı.
İnsan olarak eşitiz. Ama Müslümanlar kardeştir. O sebepten ben kardeşlerimi düşünüyorum ve kardeşlerime yapılan zulmü kınıyorum. Bunu da şiirlerimde gücümün yettiği kadar haykırmak adına, onlara destek olmak adına şiirlerime döktüm, kaleme döktüm.
Duymamak için kapatın kulaklarınızı. Görmemek için kapatın gözlerinizi. Kaçın dünyalılar, kaçın. Bize duyarsız kalın. Biz Filistin'iz. Çünkü biz Müslümanız.
Güner'e göre zulmü unutturmamak adına herkes elinden geldiğince Filistin davasını anlatmalı.
Ne kadar ne yaparsak, hangi birimiz, hangi kadınımız, erkeğimiz, çoluğumuz, çocuğumuz bu yapılanları dile getirip anlatırsa pek çok kamuoyu oluşacaktır, pek çok kitleye, pek çok insanlara ulaşacaktır ki hiç durmamamız gerekiyor.
Güner, Filistin için zaferin yakın olduğuna inandığını belirtti. Türkiye'nin çabalarından duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Türk milleti necip bir millet. Nerede mazlum varsa, nerede düşmüş varsa, nerede yardıma ihtiyacı insan ayrımı yapmadan, din, dil, ırk ayrımı yapmadan yapan bir milletiz.
Filistin bizimdir. Bizim kalacak.